Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için iki harika oyuncumuz Sila Turkoglu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. Onlar Emanet dizisinde rol almış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Halil İbrahim Ceyhan ve Sila Turkoglu fanları için onların en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.